Merhaba arkadaşlar, bugün tekrar yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi çıkmayacağım de başlayalım hadi. Bak izle.
It's a new day. It's your
Ha. Biliyoruz kardeşim, biliyoruz.
Let's get started.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great. That should be more than enough.
Tamam, anladık ya.
Now let's get started. On your left are your product catalogs.
Hiçbir şey anlayacağım.
You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing
Bak hangisi, bu mu bu mu? Bence bu.
Bence bu.
items for your pizzeria.
Ölüm.
Ama riski var kanka. Dur.
Ölümüne.
Use the arrows in the bottom right
<laughs>
Olsun, risk misk yemez kardeşim, risk misk.
of the item window to browse the products for each catalog.
4 sosis.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Şöyle yapınca gidiyordu galiba ya. Evet, gidiyor. Evet, 20 dolarım kaldı.
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
<laughs> Bak. Şu bir tane şundan alalım. Oğlum animatronik alamıyorsun.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
Mecbur yapacağım.
Give it a try and do some shopping.
Şöyle iki tane alacağım. Dur, alacağım bir tane. Dur ya, bir tane ondan alırız, bir tane ondan alırız herhalde. Bakayım ne kadar parası. Yok, bunlar ağır animatronik ya. Şuradan iki tane alırız.
Ufak animatronik al, bir de o araba yarışını al.
Bir de şunu alayım ya. Canım sıkıldı işte.
Ya bir de onu al.
Bunu aldım. Bir de bunu aldım.
Bir de şey al.
Bunu alacağım. Bu da güzel ha.
Oyuncak arabayı. Ya oyuncak arabayı alsaydın keşke ya.
Evet, keşke bunu alsaydık. Ya para kazana kazana alırız ya.
Arkadaşlar bu arada ben yine buradayım.
Yemin et.
Benim kim olduğumu tahmin ederseniz size yok para. <laughs> Para yok. Fakirim.
Hop hadi be. Of, görüyor musun bak. Direkt 200'le başladık.
<laughs>
Tak. Iniesta gibiyim vallahi ya. Tak. Baboş biliyor oyunu ya.
Ama bu bayağı riskli lan, ben burada ölürüm.
Ah. <laughs>
Şu ağzımı açmasaydım keşke.
Kaçta bitiyor? 5'te mi bitiyordu bu? Tak. Bak. Of of, kırılma sesi var ya. Of. Beni benden alıyor.
Çok gerçekçi. Marul kırılıyor.
Niye para vermedi bize? Hı? Cevap ver. Ben bunları oynayacağım.
Benim adım Cafer.
<laughs>
Boyum 1.10.
Dıt dıt dıt. Bu ne şimdi? Tak.
Of.
Çok güzel bir oyundu.
Nasıl oldu ya onu, ben olsam alamazdım he.
Ne kadar oldu? 165. Şey al.
Bunu alabiliyorsa bunu alalım.
Oğlum onunla bir şey oynanmıyor.
Oynanıyor kanka.
Oynanıyor da çok değil. Asıl araba daha güzel bence. Anlıyorsun arabayla.
Tamam, ama önce dur şunu bir oynayalım. Bence çok güzel bir oyun ya.
Niye arkada bir tane kız var bizi izliyor?
Hiç bilgim yok. Şunu alayım.
Elektro gitarın hayatıma katkısı.
Hızlandık bak. Görün bak, nitro. Bastık nitroyu. Haydi.
Bütün araç çıkıyor.
Ya vallahi kontrol edemiyorum. O kadar hızlısın ki. Hakan yavaş diyor. Buradan. Şöyle. Hocam niye buraya girdik ya? Lanet olsun. Buradan niye?
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun her şey.
Koş. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Hop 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 hop. Koş koş koş. Çok hızlıyız, çok hızlıyız. Jet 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 jet. Hocam offside. Şimdi yarım saat dolanacağız ya. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Hocam tavşan.
Hocam tavşan. Tamam go.
Abi böcek.
Hocam. <laughs> Abi böcek. Burası daha iyi gibi gözüküyor. Şunu alırsak gelişebiliriz. Tamam. Oha ne oluyor hocam? Hocam.
Ama çok yavaşız ya. Enerji de al. Hiç bitmeyen saat yapmışlar.
Şuradan gidelim. Hocam bittik ya.
Oğlum skor bayağı iyi lan. 1135 yaptık.
Burası aynı yola mı çıkıyor? Hayır. Ver.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Oğlum şey alsana aşağıda mıknatısı.
Ne? Oğlum oraya gidemiyorum ki ben. Daha çok dolaşmam lazım. Baksana. Dur şey bitmeden.
Niye?
Ne kadar var süresi? 2 saniye mi kaldı ona? Yok. Evet hızın kalmış. Dur hızın daha var. Şu aşağıdan gidebiliriz galiba. Gittik. Biraz daha hızlı olsaydık belki alırdık burayı da.
2000 yaparsak helal olsun.
Yok ya o kadar fazla değiliz ya. Pro oldum lan. Böyle geldi. Böyle yapalım. Bitti galiba artık. Şimdi etrafa bakalım ama her şey bitti şu an. Dur, yukarı gideriz lan. Buradan yukarı gideriz lan. Mantıklı. 11 saniye var. 9 8 5. Evet bitti. Ama güzel. Güzel oyun ya. Sarıyor. Ya bakalım. 100 dolarımızı aldık. Sapasağlam. Oynayalım bir tane daha. Hadi oynayalım. Hem bir hakkımız daha varken.
Evet, artık Şimşek McQueen göründü mü bak. Hop hop bak.
Bebeğim sen Şimşek McQueen değilsin, kendine gel.
Hadi. Her taraf her taraf dolan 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 dolan.
Ben şimşeğim.
Ben şimşeğim. Aşağıdan gidelim bu sefer. Bu kadar yeter. Koşuyorum Fuat abi, koşuyorum. O nitro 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 bastım. Basıyorum. Hop aşağıda gördüm seni. Kaç tane oldu? 54 of.
Ama tavşandan nefret ediyorum ya.
Mama bakıyor sadece bize. Bak bak. Bize dönüyor sadece.
Bak o mor şeyi al, mor şeyi al, mor şeyi al, mor şeyi.
O mor şeyden nasıl ulaşacağımı bile bilmiyorum ki.
Mor şey yok oldu. Hayır. Olamaz.
Hayır.
Fatih Mehmet Sultan aradı. Dedi Mehmet abi, Mehmet abi. Düşman bugün bizim <laughs> dedi.
Gel bebek.
Olamaz, <laughs> olamaz. Kesinlikle olamaz.
Şu an var ya, şu an her şeyi ele geçirdik. Hocam.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Mehmet abi, Mehmet abi ne yapıyorsun?
Mor şey nerede? Mor şey.
Mor şey.
<laughs> Mor şey.
Ha gel mor şey. Oha geldi mor şey.
Gel mor şey. Bir daha mor şey.
Oha ne oluyor lan?
Mor şey bize hayalet yapıyor. Oha bayağı iyi. Değil mi? İstediğimiz var.
Hayır. Mor şey neredesin? Mor şey buralarda.
Mor şey.
<laughs> Evet of artık.
Artık araba yarışı alabiliriz.
Çok iyi.
Araba yarışı. Beleş cips. Al.
Ha, iyi bir paramız da var. Evet koyalım. Evet bunlardan çok fazla oynadığım için ben bunu biliyorum.
Ben de.
Kaç? Üçüncü lapta mıydı herhalde? Üçüncü turda mıydı? 4 müydü?
Üçüncü turda.
Buradan iyi puan kasılıyor bu arada ya. Sadece biraz refleks gerektiren bir şey bu.
Ve biz futbolcu olduğumuz için refleksler mümkün.
Şöyle gidelim böyle. Böyle. Ah! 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 Evet geçtik. İş. Ah! Oh!
<laughs>
Ah! Oh! Oh!
Mehmet Bey burada, Mehmet Bey.
Çok iyi. Hayır offside offside. Acaba bine geldik direkt lan ikinci laptan.
Hadi ben. TRT Sardalya. Kapat. Rüzgar.
Sen gelirken petrol ben
Eymen abi sinirli.
Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Yetmeyeceğiz mi?
Ya abi biz seninle böyle anlaşmamıştık ya. <laughs>
Aa geldi.
Uf. Abi biz seninle böyle anlaşmamıştık ya.
Ya.
<laughs>
Sus, sus, sus. Oğlum bak buradan hiç gelmiyor ya vallahi. Bak hiç görüyor musun? Hiç gelmiyor buradan.
Aha.
Şerefsizler. Ah kaçırdım.
Kaçırdım. Bir.
Ya.
Gol.
Gol.
<laughs>
<laughs> Çok güzel gol.
Baba golü.
Çok iyi paramız var şu an. Alalım bir tane bundan şuradan kocaman.
Oh. Odanda müzik dinleyerek kopuyorsundur.
Ve oğlum çok iyi oldu. Baksana bak bak. Daha çok güzel oldu bak bak görüyor musun?
Ne acaba, ne müziği çalıyor orada?
Tamam 5 tane daha tokenimiz var. Bu sefer geçirmeyelim.
Full aşağıdan git. Dördüncü lapta.
Tamam hatırlat beni dördüncü lap olunca.
Nasıl 100 kilometre hızla gidiyor? Çok yavaş gidiyor ama adam.
Belki ana yoldur kardeşim. Ah.
E oğlum belki o kız kördür. <laughs>
Ah uf. Uçuyorum.
Mehmet Bey burada mı Mehmet Bey?
<laughs> Evet bey. Oğlum burada nasıl kurtulayım ya? Ya.
Peki Ahmet Bey burada mı Ahmet Bey? Ahmet Bey'in oğlu Mehmet Bey'in kızını tuvalette çatır çutur tuvaletten avuh diye sesler geliyor. <laughs> 20 kilometre hız.
Oğlum bak geliyoruz bak lapa sen bakmıyorsun bak.
Lep lep.
Lap bak gelecek şimdi bak evet geldi.
Lep lep le. Benim kardeşim leblebiye lep lep le diyor. <laughs> Brother ha ismi ha yarma. Yaklaşıyoruz. Of.
Yaklaşayım, yaklaştık herhalde. Hop tak.
Müzik çok güzel.